Hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhaba. Merhaba.
Chanter quand je n'ai rien, chanter sur tous les
Kadınların toplumsal hayata katılımını ve güçlenme süreçlerini hızlandıracak, küresel işbirliği sağlayacak Avrupa Belediyeler ve Bölgeler Konseyi'nin Avrupa Yerel Yaşamda Kadın Erkek Eşitliği ve Şartı Protokolü'nün imza törenine hepiniz hoş geldiniz. Avrupa Belediyeler ve Bölgeler Konseyi, Avrupa'nın sağlanması amacıyla iki bin altı yılı farklı kesimlerin farklı ihtiyaçları olabileceğini de değerlendirir. Sağlayacaktır. Bu çerçevede Sayın Konak
Değerli dostlar, sevgili kız kardeşlerim, heyecanlıyız. Bugün önemli bir imzayı birlikte atacağız. Toplumsal cinsiyet eşitliği çok önemsediğimiz demokratik bir toplumun olmazsa olmazı. Konak için yola çıktığımda da konağın tüm kılcallarında toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlandığı bir belediyeyi hayal etmiştim. Ve bugün bu hayalin ilk aşamasında birlikte bir yerel eşitlik eylem planını başlatıyoruz. Özellikle yerel yaşamda kadın erkek eşitliği için, eşit bir konak için bu imzayı atmak gerçekten önemsediğimiz bir iş. Öncelikle bugün burada yanımızda olan belediyemizin kadın çalışanlarına, kadın meclis üyelerine, kadın muhtarlarına, tabii ki erkek muhtarlara, erkek meclis üyelerimize de ama özellikle e, sivil toplum kuruluşlarında, derneklerde, bugüne kadar İzmir'de, sokaklarda, alanlarda kadın hakkı için mücadele eden herkese çok teşekkür ediyorum yanımızda olduğunuz için. Bugünden itibaren çok daha hızlı adımlar atacağımız bir dönemi başlatıyoruz. Biraz önce içinizde Kadın Cinayetleri Durdurma Platformu'ndan bir avukat arkadaşımla görüştüm. Konak'ta daha önce işlenen bir cinayetin davasından geliyordu. Gerçekten Konak maalesef İzmir, kadın cinayetleri, kadına şiddet konusunda hiç olmaması gereken bir noktada. Bütün bu çalışmalarla Konak'ı hak ettiği uygar, kadın ve erkeğin eşit olduğu, toplumsal cinsiyetin eşitliğinin sağlandığı bir ilçeye dönüştürmek hepimizin ellerinde. Şu ana kadar kadınlarla ilgili pek çok çalışmayı başlattık. Bunlarla ilgili sizlerden aldığımız destekle oldukça yol da aldık. Güzel işler yapıyoruz. Muhtarlarımızın dahil olduğu, Gazeteciler Cemiyeti ile birlikte yürüttüğümüz bir NAR projesi var. Kadına şiddette özellikle mahalle muhtarlarının İlk başvurulan yer olmasını sağlamak. Kadınlara asla yalnız yürümeyeceklerinin sözünü vermiştik ve bugün hep birlikte Konak'taki kadınların yanında, onların yürüyüşünün yanında omuz omuza, yan yana olmak üzere beraberiz. Ve bu mücadelede de İzmir'deki tüm paydaşlarımızla birlikte hareket edeceğiz. Eşit bir yaşamdan asla vazgeçmeyeceğiz ve kız kardeşlerimizle birlikte özgür, eşit bir kent, eşit bir konak yaratacağız. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İngilizce.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ben
Teşekkür.